Diyorum ya.
Ev iki kare bir üçgende mi?
U on sekiz demedi.
U on dört dedik. U on dört. U on dört.
Tek attım eve tek. Şöyle bir trap. Bak bak. O ameller kalkmış yine.
S M C body'ler kalsın.
Sen misin bakalım?
Ha ben.
Dur bakalım, seni lider yapıyorum ben.
Ben iki atıyorum şimdi ikiyi.
O zaman öğrenek. Ben nereye gidiyorum ya?
Harbiden bence S M G öğrenelim basalım.
Öğrenelim o zaman şimdi.
Ama hiç silahımız yok.
Mesela
S M G ile işteyse bir şeyler yaparız.
oradan düşerse dibine atar.
Aa.
Ha. Beleş gidiyor buraya.
Ağaç çıktı, ağaç çıktı.
Raid atıyorlar, raid atıyorlar. Patlayıcı mermi raid atıyor.
Adamın üzeri silah doluymuş.
Nasıl lan biraz?
Kesin beni.
Bir kişi full öldü.
Evet.
Bir kişi full öldü Merkor.
İyi.
Var mı daha benim önümde?
Var var önümde.
Hı?
Arabada mı? Arabada mı?
Bunda bunda nasıl açayım?
Yo, benim önümde. Ağacın arkasında.
Mermi de vereyim. Mermi fazla.
Babamın telefonun ondan nasıl açayım ben?
Eve gitti bu adam.
Kaç yapıyorum lan?
Kanka burada iki kişi öldü.
Koş koş koş.
Lan! E S.
Öldü öldü öldü.
Lan oğlum gelsenize buraya lan.
Ölme ölme ölme.
Ağaçta adam. Adam ağaçta. Lootuma geliyor Marco. Lootuma geliyor.
Oynasana ben de, ben de oynayayım.
Beni bitirmesin. Ben ben yattım.
Öldü öldü.
Evden neler sıkıyor bak, beni kaldırmaya uğraşıyor. Loot'a bakma, loot'a bakma, evde neler sıkıyor. Loot'a bakmayın, ele bak. Eve bak.
Eve bakıyorum, eve bakıyorum.
Abi rufa çıktı, rufa çıktı, rufa çıktı.
Çıktı.
Öldü.
Öldü.
Bunun silahını bulamadım ben.
Helal be.
Nereye onu
Ee,
Çıkalım bak abi, burada arada kalacağız.
aldım ben pistolünü.
Base'lerin arasında kalacağız. Geri çıksana.
Geliyorum baba geliyor.
Geri çık, geri çık.
Ben git içeri geliyorum ben.
tam nereden neye yönünden?
Yok şey.
Çok yakında lan, değil mi?
Hmm.
Hemen önümüzdeki base'de. Kanka sağdaki adamlar raidliyor ha.
Kaç kişiler? Kaç kişi? İki kişi mi?
Yo onlar adamlara sıkıyor.
O A K'liler eritiyor.
Aa kediler.
Ses verme.
Adam ona.
Adamı niye bekliyor?
Bir çıktı bende yattı.
Ping var, ping var.
Abi şu adam vurun artık.
Bende de ping.
M iki.
A K sıkıyor biri de. Evin orada. Fightlıyorlar lan. Solo. A K solo.
Önümde koskoca adam var. M iki önümde. Ses önümdeki M iki.
Ben ben de A K'liyi arkalamaya çalışacağım bir dakika.
Ben geldim
Öldü M iki.
Helal.
Öldüm. A K'ye beni vurdu.
Ha, A K'liyi ben vuracağım şimdi, bekle. Tekrar al bir şey gel. A K'liyi arkalıyorum.
Abi biz evdekiler ne yapıyor? Çıkınsa çıksanız abi.
Geldim şimdi.
Kanka A K'li A K'liyi kesti.
Koş abi koş. Önümde M iki loot hala duruyor.
A K mermisi buraya doğru geliyordu.
Bak M iki duruyor hala üstümde, üstümde M iki.
Geliyorum ben de.
A K öldü.
Tam üstümde M iki hala. Koş Taşkan'a koş koş.
O da öldü, o da öldü.
Hadi lan yüz yirmi sekiz kalk lan ayağa.
Beyler yardım.
Geliyorum, yarı aldım, on beş mermisi var.
Aa kalktım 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 ayağa kalktım. Aldım M ikiyi.
Ben de A K aldım. Lan.
Yardım edin yardım edin adama. Öldün mü? Öldün mü? Bir info var, ona geri geleceğim.
Ölmedim.
Adam, adam geliyor arkadan.
Tam geliyorum M iki ile geliyorum. Ama canım az.
Sen misin bu Thompson'lı? Abi gel. Üstümde iki A K var.
Ben geldim.
Şırınga versene, şırınga versene canım full.
Al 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 al.
Tam koş koş Beyze koş. Şu adamı tutardı.
Gidelim M iki koyalım M gel gel gel. A K'ler de var benim üstümde.
O kime sıkıyor?
Kanka yok la, bunların da Beyze iki kare bitti.
Sezer şu loot'ta biraz setmet var ha.
Ben girdim meyze gel.
Icardi!
<laughs>
Ormanlığa girdik tamam mı Caşkal? Gece adam ormanlığın içini taret doldurmuş kanka.
Allah Allah.
Aynen satayım.
on iki roketimiz var. Bir de tren koymuş. Çat durduk tamam mı? Trenden inemiyoruz. Böyle bize sıkıyor tüm taretler. Sonra trenin içinde öldük. H S barışı var.
Gördüm adamı.
Çok bayağı.
Adamı gördüm, adamı gördüm.
Geri kaçıyor adam. Evin arkasında biri biri dışarı çıktı. Şey önünde. İki.
E S öldü biri.
Bir evin arkasında solunda.
Biri öldü, biri öldü. Hazi mi? Hazi öldü.
Evin arkasında kim öldü?
Az masadan iki tane.
Nerede ki öldü?
Evin arkasındaki öldü, dibindeki.
Burada yakınlarda bir yerde adam var ha. Hazmat.
Sen daha var la harbi. Nerede bu? Çimenin içine bir yere pusuyor ya. La neredesin ucube?
Solu bekliyor ha. E yönde, E yönde.
Çaldı mı? Öldü.
Setini sal abi.
Lan susturucu yok.
Susturucu yiyor birisi.
Nereden yiyoruz lan sürüyü?
Yakında M P beşte o, bir de M P beş.
Oğlum ölüyorum lan.
Oğlum çok vurdu lan. M P beşe benzemiyor bu.
Eve gir, eve gir, eve gir. Ruhtan oynayak. Bence nerede biliyor musun? O çimenlerin içinde bir yerde pusuyor.
Adamın lootunu aldın mı siz?
Oyunum gitti lan Jaşkal. Benim loot'um alsana. Jaşkal.
He.
Benim oyun gitti. Benim oyun niye gidiyor ya?
Sen nerede nerede çıktın? Nerede düştün?
Kapının önündeydim.
Ha tamam. Adamın lootunu aldınız değil mi Yarat'ın?
Aldık ya valla.
Bas konuştu oğlum, hemen basamıyorum ya.
Adamlar geldi, adamlar. Öldüm ama. Tarafta, kapı kapı tarafında.
Nereden geldi?
iki üç kişiler, kahve kutulu. Ön taraflara bak, görebiliyor musun?
Gördüm de. Sezer şu zeminin üzerine çık istersen.
Çatıya çıkıyor biri. Biri beni. Öldü mü biri?
Öldü öldü full.
Ben ben benim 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 benim.
Buran Doğan kim? Jaçkal. Info versene bana.
Bekle. Evin içindeler herhalde. Nerede adam yok.
Lan.
Neredeymiş adam?
Oğlum adam yanımdaymış benim. Doğduğun yerde lan Enes. Öldü mü lan?
Çok vurdum da bir iki bat canım.
Ben silah aldım bir dakika. A K ki.
Has siktir, oyun kastı ya. A K'li var bir de.
Tamam işte beni öldüren adam. Adam burada lan önümüzde. Hasan adam arkanda S W'da.
Ben de varım da adama. Ha gördüm. W.
Meşale yaksan sen. Oraya bakma ama oraya bakma. Meşale yak.
M P beş mi sıkıyor adam?
Aynen. Yukarıdaki M P beş.
S M G.
Double öldü bir tane.
Beni kaldırın istersen ha. Ya silahını alın adamı.
Biraz.
Ha adam önünde, git al loot'u.
Evet.
A K'li var aşağınızda bak dikkat. A K'li
Önünde lan, yanından yanından geçiyor loot'un. Gel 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 gel. Ha. A K yeme, A K yeme.
Yedim amına koyayım ya. Beni kaldırabiliyor mu Enes? Şurada.
Gel.
Soğuktan öleceğim.
Neredesin lan?
Altındayım lan Enes. Solunda solunda. A K yiyeceksin şimdi orada. Şırınga bas şırınga atsa.
Geliyor A K'li. Al şırınga.
Aşağı atladın değil mi Enes sen?
Aha.
A K arkadan gelmiş Enes. Bana gelecek, ses yapma. Bana yap gelecek, ses yapma. Geldi.
Bekle.
Bakalım. Benim lootumu aldı.
Öldü A K.
Loot'unu al, adam çıkıyor evden bak, dikkat et. Dışarıda bir kişi daha var Enes. İçeri zıplıyor o çatı çatı. Adam kapısının önünde, dikkat et.
Bir A K daha öldü.
Oraya gitmemiz lazım, nasıl gidiyoruz? Toplayıp da kaçabiliyorsan kaç Enes. Silahları. Şu an ben ses duymuyorum. Evden doğdu. Evde adam, dikkat et.
Bekle. Çok dolu üstüm. Evden çıktı mı adam? He? Ben...
O da öldü. İki kişi kestim.
Helal. Bakıyorum çatıdan.
Lan bir kişi abi üçmüş adamlar. Üç. O gelsene chatten bakacağım Enes.
Bekle. Yatan sensin değil mi? Yatan sensin.
Aha adamı kaldıracak. Orada adam öldü bak.
Bekle. Kaldırırken vurayım ikisini de. İkisi de bitti.
Tamam.
Double yedi kafasına eşek.
Lan adam lootunu almış.
Hangisi? Nerede?
Burada burada karavanda. Bak önümde, benim önümde. Araba tutuyor. Öldüm. Ananı satayım be. Ananı satayım be. Çıplak ha. Hiçbir şeyini alamamış. Yatağında süre var.
Öldü
Öldü o da.
Aldı.
mü Jackson?
Tam diğerlerini topla.
Geliyor.
Ucube tank. Ne, ne yapıyorsun? Aldın mı adamları?
Oğlum benim mikrofonum mu kapalı?
Ne oldu lan?
Yo almadım.
Ha trek. O adamlar lan. Buradan doğdu adamlar. Hani usta çiçeği ya kafasına eseydi.
Oğlum bunlar bayağı dolu lan, kompanık mompanık.
Ha loot yapıyordu lan.
Yaşar
On buraya gelin lan.
Kaçıp.
Bunlar çok dolu.
neresi yok mu?
Geliyorum. Allah'tan gitmişim.
Marcos.
Sen etrafa bak. Kanka loot atma, sen etrafa bak.
Marcos sen burada bir tane lootladın mı?
Lootladım. Sen.
Vuracağım adamı.
Oğlum önümüzdeki lootları niye almadınız?
Yukarıdakine çok vurdum. Bir tane vur. Lan. A K var dibinde.
Lan oğlum.
A K öldü masasına, A K öldü.
Yukarıdaki adam bir canı vardı.
A K, A K öldü mü?
Ölmüş olması lazım.
Lan burada adam var bak. Bak burada adam var. Burada adam var. Şeyde. Bak ucube.
Öldüm. Telefon yedim.
Öldü. Ben de öldüm. Arkadan evden sıktı. Adam da öldü.
Beyler arka, arkanızdan gelmiş, arkanızdan.
M iki gidecek ya. M iki gidecek.
Topluyor adam.
Beyler biri öldü, M iki elime aldım. Biri öldü full. Yardım edin.
Ya kimse yok şu an. Ya tam süre var. otuz saniye.
Hatta
M ikiyi aldım, kaçırıyorum eve. M ikiyi soktum içeri. Kanka adamın biri full. Başka var mıydı?
Ay var bir tane daha.
Ha, Thompson sıkıyor bana.
Ne yapıyor?
Bana sıkıyor.
Öldü biri full.
Ba- bak bak çalı için çalı. Şurada çalı içi. Kanka beş hit beş hit bir canı var. Önümde. Gitme gitme yok, loot yap.
Öldü öldü.
Nerede öldü? Ha?
Abi toplam da çıkabiliyorsunuz. Çıkın bak.
Evet. Aa öldü.
Geldi adam adam.
Öldü öldü. Çabuk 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 çabuk. Bu adamın üstü full ha.
O tarafa bak sen, arkaya bakıyorum. Arkaya bakıyorum. Kalk. Dön. Adamlar geldi.
Aa! Ya bunlar ne alaka kanka? Bunlar ne alaka? Ne alaka bunlar ya? Hele hele. Öldü. Sol soldaki sağdaki öldü. Topla çık, topla çık. Acil acil acil. Topla çık direkt. Topla.
Abi beni koy, beni koy. Adam
Abi mermi bitti. Mermi bitti. Mermi bitti. Ne olur çık, ne olur çık. Topla çık. Başka biri geldi.
Nasıl orada adam var daha.
Abi mermi olsa vuracağım.
Thompson aldım yerden.
Bak Jessica mermi ver.
Çık çık çık.
Adam nerede?
Jessica mermi ver.
Adam nerede?
İçeride içeride.
Lan kapının önüne malzeme atıyor. Tahta kapının önüne alın onları, ben dışarı çıkıp tekrardan.
A K aldım. Oha, silahlara bak.
Marco, Marco.
Abi mermim yok. Sıkamıyorum adamlara. Bir dur.
Kapının önüne gel, kapının önüne attım ya.
Beyler ben bir tur loot boşaltayım eve. Bayağı bir silah.
Bak orada bırakmayın.
Orada A K vardı yerde.
Bak burada bırakma abi lootları bak. Dip mip yeri şimdi belli olmaz.
Kapıyı kapat.
Yattım lan. Şu adam bir tane bu bir canı var, bir canı.
Öldüm kanka. Bir de bekle bekle. İçine gelsin vuracağım.
W yönünde. Zaten bir canı var adam.
Abi şeyim silahım yok ki. Pompalı mı? Aa geldiler.
Beş altı bulamaz.
Tekrar geldiler.
Bir tane rotor öldü full.
Koş, koşayım yer silahımı onu almaya çalışayım.
Bizim yanında Yaroto var bir tane daha.
Abi
Rufa, Ruf'tan oynayayım ikili. Gel ben oynamam.
onun, e, kapının önünde A K var. Kimse almamış bunu lan. Marco ben sana mermi attım buraya aslında.
Olduğum yerde, olduğum yerde adam. Loot'a gidiyor, loot'una gidiyor. Yaratı loot'unu aldı herhalde. Öldürdü beni. Ya.
İki kişi mi? İki kişi mi?
Evet, evet.
Öldü bir full. Beş canım.
Enes öl Enes.
Beş canım. Ah Thompson yine. Oynamam lazım.
Ananı satayım. İki canım kaldı, ölüyordum.
Beyler çok vurdum yine.
Nerede ben gelemedim ya.
Hepsi öldü, hepsi öldü, hepsi öldü.
Tam işte altıda bak dibimizde adam var daha yaratılı falan.
Bir can düştüm. Bir cana düştüm. Bir cana düştüm. Gel benim lootla. Evdeki hiçbir şey alma. Gel burası silah dolu.
Ya ne alaka abi, ne alaka? Hiç ladder medir
Oğlum aşağıda
Thompson'ı
sesi oğlum.
siz neyle çıktı o adamın?
dur Thompson. Thompson'ı kim vurdu adamı? Bizden değil değil mi? Thompson var. Geliyor geliyor Hazi. La full set kim?
Biz değiliz.
Ben deliyim.
Bir tanesi yattı. Bir, bir kişi daha var. O da öldü. Bir kişi daha var.
Enes ben çatıya düştüm. Abi bu sefer olsa kalk be, çar be.
Loot'u koru. Bak adam loot'una gidiyor.
Giremiyorum.
Jaska çıplak çıplak gidiyor.
Onu dedi değil mi?
Jaskal adam, adam çatıya çıkarsa Samsun var çatıda bak.
Ha.
Alacak öldüreceksin seni.
Bekle çatıya ben çık. Arkamdan çıplak adam geliyor. Jaska arkamdan çıplak adam var.
Sen bas söyle.
Adam geldi dibime. Dibime geldi Marco. Adam dibimde.
Gördüm gördüm. Bekle öyle.
Öldü o da.
Ya.
Abi çıkın artık, çıkın bir yerden.
Yok. Şuraya bak şuraya.
Ben de alıyorum bodozlama zaman.
Kanka base'in dibindesin, gir eve ya. Topla giremez.
Thompson aldım bir tane. Ananı sikeyim. Bir tane de M P beş aldım. Lan dibi yok. on canım. Lan Thompson yedim. Bir tane daha öldü Thompson. Ananı sikeyim dibi. Dojladım.
Oğlum çıkıyorum rufa.
on iki on iki on iki.
Arkamdaki kim?
on iki on iki on iki. Arayamam beni.
Kapı açık kaldı. Tahta kapı açık kaldı. Adam geldi arkamdan Thompson. Git öyle git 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 dümdüz. Yerde bir sürü silah olması lazım değil mi? Ha önümde Thompson.
Öldü. Öldü gel. Gel gel al al.
O ne lan? Molik.
Oha adamın üstündeki silahlara bak.
O mariki çıkıyor. Enes çok silah. Adam bu geldi. Tut adam tuttu lan. Yanı iki.
Öyle bir loot aldım ki. Çok iyi loot kaçırdım ben.
Oğlum hepsinin üzerine beşer beşer ladder var lan.
Aha. Ben de aldım iki tane. Oğlum çatımızda Yoroto duruyor. Şu şeye bak ya.